Burada anne. Anne göreceksin, göreceksin ama ben önce seninle biraz konuşmak istiyorum.
Görebilir miyim? Ya öncesinde gerçekten konuşuruz ama lütfen bir annemi göreyim lütfen.
Tamam, sakin ol.
Siz yaşadığını söylüyorsunuz ama ben öldü zannediyordum. Lütfen ya.
Göreceksin, göreceksin, göreceksin. Tamam Buket. Azıcık konuşalım, tamam mı? Sen de sakinleşmiş olursun biraz.
Tamam. Ya heyecanlandım, annemi göreceğim. Kusura bakmayın.
Hiç kusur yok. Ne zamandır görmüyorsun sen anneni Buket?
<laughs> On yıl oldu. Yani en son mahkemede görmüştüm. Hem mahkemede değilsem de tabii salona giremedim. Salondan ağlayarak çıktı. Gidip sarılmak istedim ama askerler izin vermedi. Apar topar çıkardılar beni. Hani sonra.